NASA uzun süredir beklenen üç I Atlas kuyruklu yıldızı görüntülerini paylaştı. Mars yakın geçişi sırasında çekilen fotoğraflar cismin koması ve çekirdeği hakkında eşsiz bilgiler sunuyor. NASA üç I Atlas adı verilen sistemimize giren üçüncü doğrulanmış yıldızlararası göçmeni detaylı bir şekilde gözler önüne serdi. Ekim ayında Mars yakınından hızla geçen kuyruklu yıldız, Maven, M R O ve Perseverance tarafından izlenerek bilim insanlarına başka bir yıldız sisteminden gelen nadir bir nesnenin kimyası hakkında eşsiz veriler sağladı. Uzaydan alınan bu gözlemler dünyadan elde edilemeyecek bilgiler içeriyor. Kuyruklu yıldızın dört yüz kırk metre ile beş nokta altı kilometre arasında bir çapa sahip olduğu değerlendiriliyor. Mars yörüngesindeki uzay araçları kuyruklu yıldızı yakın mesafeden takip etti. M R O'nun ve Hirise'nin kamerası Mars yüzeyini bırakıp hızla hareket eden hedefe kilitlendi. Kuyruklu yıldız uzay aracından yaklaşık otuz bir milyon kilometre uzaklıktan geçti ve Hirise toz ve buzdan oluşan parlak, pikselleşmiş bir küre kaydetti. Araştırmacılar şimdi bu görüntüleri inceleyerek çekirdek boyutunu, koma içindeki parçacıkların şekil ve rengini belirlemeye çalışıyor. NASA'nın Maven uzay aracı da kuyruklu yıldızı on gün boyunca takip etti. Maven'in ultraviyole spektrografi birden fazla dalga boyunda ölçümler alarak komadaki hidrojenin yüksek çözünürlüklü görüntülerini üretti. Bu veriler bilim insanlarının kuyruklu yıldız bileşimini ve su buharı salım hızını incelemesine olanak tanıyor. Maven verileri ayrıca kuyruklu yıldızın döteryum hidrojen oranını tahmin etmeye yardımcı olabilir. Bu oran üç I Atlas'ın yıldızlararası alana girmeden önce nasıl oluştuğu ve evrildiği konusunda ipucu sağlıyor. Araştırmacılar kuyruklu yıldız Mars'a en yakın geçtiğinde hidrojen ve hidroksil dağılımını da haritalamayı başardı. Yüzeydeki Perseverance aracı da kendi gözlemini gerçekleştirdi. Rover dört Ekim'de uzun pozlama yöntemiyle gökyüzünde hareket eden soluk bir lekeyi yakaladı. Kamera uzun pozlama sırasında sabit kaldığı için çevredeki yıldızlar çizgi halinde görünürken kuyruklu yıldız donuk ve kompakt bir lekeden ibaret olarak kaydedildi. Dünyadaki astronomlar kuyruklu yıldızın iç güneş sistemine doğru ilerleyişini izlemeye devam ediyor. Şu anda dünyadan üç yüz beş milyon kilometreden daha uzakta bulunan kuyruklu yıldız Aralık ortasında en yakın noktaya yani iki yüz altmış sekiz nokta yedi milyon kilometreye ulaşacak, ardından yeniden yıldızlararası uzaya geri dönecek.